Herkese merhabalar. Yeni bir L S P D F R videosu ile karşınızdayım. Bu bölümde otoyol trafik serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, bugün yeniden yeni Egea ile birlikte otoyol devriyesine çıkacağız. Biliyorsunuz daha önceden çekmiştik zaten yeni Egea'yı. Furkan kardeşimin de tekrardan eline koluna sağlık diyelim. Şöyle ufaktan bir parka yaptım. Kış geldi malum. Bir farklılık olsun dedim. Evet Sülo'cum gel bakalım, bir atalım kendimizi otoyola. Bak şuradan ne zaman geçsem tamam mı? Düz şehire doğru gitsem hep otobandan ihbar veriyordu. Şimdi de ver. Telsizi de açalım. Show me tonight. Hadi bakayım.
Copy that. One Sam eighteen. Proceed with patrol.
Hep buradan şehir içinde devriye atarken gidiyorsun bana otoyoldan ihbar veriyorsun, tamam mı? Şimdi ilerliyorum. Otoyoldan ihbarı bekliyorum, hadi.
Dispatch calling unit one Lincoln eighteen.
Al işte.
Citizens report in Pacific Bluff.
Ben ne diyorum, bu ne diyor? Gitti cinayet ihbarı verdi.
Respond code three.
Ben diyorum Ankara, sen diyorsun götüm kara.
Ya cinayet ihbarları da düzgün olsa bari bir şey demiyorum. Düzgün derken yeni ihbar gelmiyor gerçi. Düzgününe geçtim bak, yeni sezon Behzatçı'ya başladı. Fluence'la bir yapalım. Ne oluyor gene, bir soru işaretleriyle başladık. Uh yavrum benim, sol şeritten kapatmış, eski arabayla çıkmış otobana. Oğlum bozulacaksın kalacaksın lan. Alayım mı lan şunu? Yine garibanlara takılıyoruz ama. De gariban gariban diyoruz da bu da alkollü müdür nedir ya? Sağ solu belli değil bunun da. Yeğenim gel gel, biz seni bir alalım. Bir sağlı çek bakalım ya. İlk sorgulamamıza bir başlayalım. Ağır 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 ağır. Aferin lan. Alkollü çıkmaz herhalde bunun ya. Güzel park etti. Ters, tersoluk yapma bana da. Beyefendi iyi günler, iyi günler. Yeni yılınız mübarek olsun. Bir evrakları alabilir miyim? Yalnız motorda tıkırtılar var. Otoyola da atmışsın kendini. Nasıl güveniyorsun sen kendine böyle? Bir evraklarını bir kontrol edelim. Bak bozulma sonra otobanda, tamam mı? Ehliyet var. Yavaş lan, yavaş lan. Muayene mevcut. Sigorta mevcut. Gidebilirsin. Temiz çıktı adam ya. Gel Sülo gel. Adam temiz çıktı.
Bir tane bak. Yeni mahsul geliyor bir tane. Dur oğlum dur. Yavaş yavaş. Uh. Al işte bak, bozuk kamyon, bozuk araba dedik geldi. Trafiği aksatıyor bak şu an bu. Duman çıkıyor duman. Alo. Oğlum bu arabayla niye çıkıyorsunuz trafiğe? Bir de sol şeritten kapatmışın gidiyorsun dayı ya. Yakacaksın lan, yakacaksın lan kamyonu yakacaksın lan. Sağa çek sağa. Çek sağa. Bir müsaade. Bir yol verin bize. Yol ver, yol ver, yol ver şöyle. Çek sağını. Çekemiyor ki dayı. Patlamazsa araba iyidir. Tamam. Kalaydın şu ortada, güzeldi burası. En sağ mı çekeceksin? İyi, öyle daha iyi olur. Tamam. Topla topla topla. Uuu. Egzoz megzoz patlıyor <laughs> yalnız dayının. Durdun mu? Komut gelmedi bana daha. İneceğim ondan sonra basıp gideceksin. Şöyle az öte doğru bir çek. Yok, bu dayının durmaya niyeti yok pek. Komut vermedi halen bana. Kaçar bu. Tamam, kal öyle kal öyle. İnşallah ezmez kamyoncuları bizi. Ya hemşerim ne bu hal böyle? Yakmışsın arabayı ya. Ver bakayım evraklarını ver. Alkol, uyuşturucu, narko ne var ne yok hepsi var diyor Sülo bunda. Gel bakalım bir aşağıya. Dur abi dur, ağır ağır. Gel şöyle bir evraklarına bakayım. Sülo da bir şeyine baksın senin. Sülo gel buraya. Sülo bir alkole baksın, ben de evrak kontrolü yapacağım. Gelirse Sülo'cum. Ayda oğlum ehliyetinde yokmuş senin. E sen naneyi yedin. Bir de alkolün çıkarmış.
Tabii efendim.
Hoppa. yüz on sekiz. Bu ne oğlum, sen ticaretsin lan bir de. Oğlum uyuşturucundan var lan Sülo, bir bak şuna. Dur dur, nereye gidiyorsun? Ya dur oğlum, silah niye çıkartıyorsun şurada? Anasını sattım seni. Silah niye çıkartıyorsun? Adam gibi konuşuyoruz şurada ya. Usta trafiği yavaşlat şuraya da bir gözünü seveyim bir ekip çağır şuraya da, ambulans ambulans bir şeyler çağır ya.
Backup required on La Puerta Freeway.
Hüh, senin Allah cezanı versin.
Kara köpek seni.
Senin çıkartacağın silahı ben, yolu da böyle kapattın. Bekle bekle. Bekle, bitmedi bu iş. Bu iş bitmedi. Sülo gene yedirdin crush'ı bize. Karnımız doydu. Afiyet olsun. Neyse böyle ver de canımı ye. Oyundan atma. Böyle crush ver. Sıkıntı yok. Elemana bak ya. Çatır çatır indi. Silah dolu çanta çıktı lan bir de. Vay anasını be. Şunu çektirelim. Bir bak abi.
Tow truck. Assistance required on um La Puerta Freeway.
Ben ben iyiyim. Bende bir şey yok. Geç abicim geç, devam et. Ambulansı da çekmişler yolun ortasına. Gelir mi ki o kendine? Vallahi geldi lan, Gundi'ye bak ha. Biz bir çekici çağırdık. Çekici nerede? Karşıdan geldi değil mi? Şurayı da temizledik. Dubaları da. Tamam, çekici gele dursun. Oğlum ne git gel yapıp duruyorsun? Gel Zülo gel bin. Heh, bak motorlu trafiklerde dolaşıyor. Tamam, gene mermimizi yedik.
We have on Alta Street. Target is on foot.
Anasını sattın oğlum, ne yaptın lan? Fırladı gitti adam aşağıya. Yatırdı lan ambulans. <laughs> Şöyle trafik yönlendirme yapalım şu tarafa da. Devam et, devam et. Bekleme yapma. Şöyle devam edin sol taraftan. Hele şükür be ha. Sonunda gelebildim be dayı. Tamam. Dayıya verdik arabayı. Devam. Biz şöyle devam edelim şuradan. Hatta ben şuradan gir çık yapayım en iyisi. Diğer güzergaha doğru döneyim. Şuradan ben bir daha selamünaleyküm diyeyim. Radar bayağıdır radar da yapmıyoruz da çevirme videosu daha yeni çektik. Çok fazla canınız sıkılmasın diye çevirme yapmıyorum bu bölüm. Ama yapacağız. Jandarma trafikte yapabiliriz. Bayağıdır jandarma trafik çekmiyorduk. Gene bir drone'lu trafik kontrolü yaparız orada da. Evet bakalım burada durumlar nasıl? Ne oldu? Buralar biraz bir sakinlemiş ya. Fazla bir trafik yoğunluğu yok bu tarafta. Diğer taraf bayağı bir canlıydı.
Los Santos Freeway. Units respond code three.
Evet, bir yerlerde bir kazamız var. Nerede abicim? Sağdan mı?
Copy that. We're moving right now.
Dur ben atlıyorum yan tarafa. Bir otobanda bir kaza olmuş. Hemen intikal edelim. Ne oldu lan, bu şehire attı bizi. Büyük ihtimal sahil yolunda. Yoksa diğer tarafta mı? Yol ver, yol ver. Burada da bak baga girmiş gene. Biter mi L S P D F R'ın derdi? Bu tarafta Allah Allah, köprü altı. Ne yaptınız lan gene, ortalığı karıştırdınız mı? Uh. Oğlum bunu nasıl becerdiniz lan? Şu trafiği bir yavaşlat, yönlendirme at. Diğer tarafa. Şöyle kenardan. Hemen bakalım şuraya. Kaç. Oo, gene hay maşallah, hay maşallah. Gene vurgun var burada.
Backup needed in Vinewood Hills.
Trafiği çağır, asayiş çağır, iki ambulans at.
Ambulance. Assistance Required in uh, Vinewood Hills.
Şuraya duba at. Kenardan kenardan kenardan. Şunu delete. Trafik kazası. Geç abi, geç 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 geç. Devam et devam et devam et. Bak abi seriden buraya. Ekip de çağırdık da ekipler yolda. Şuraya da atalım. Tofaşı sil. <laughs> Devam et devam et devam et. Yavaş yavaş dur, mevzu var. Köprü alt. Ne yaptınız oğlum, aşağı mı atlıyorsunuz lan? Bir kişi, biri geldi kendine. Korvetli uyandı. Ne oldu abi sen, bu da gördü olayı, dur dedi, ben de bir selam vereyim. Bunlar bakınıyor burada, jandarma trafik bölgesi. Jandarma bölgesiymiş herhalde ya burası. İki tane ekip çağırdım, bir jandarma trafik geldi. Bir tane de jandarma asayiş gelmiş. Oo abi panelli gelmiş. Aç, açtıralım şuradan bir panel be. Ne yazılıymış panelde? Yavaşla trafik kontrolü, iyi dursun böyle. Ne oldu? Dayılar gidiyor. Tamam, alacağını almış, biz de çekiciyi çağıralım. Trafiği açalım.
Flatbed, assistance required on Los Santos Freeway.
Cenazemiz var herhalde. Uh uh. Kaynak şov. yüz on ikiden kaynak şov. Hay maşallah. Güzel kaynakladı. Tamam, şurayı da çektirelim.
Flatbed, assistance required in uh, Vinewood Hills.
Show me ten forty one.
Roger, one Sam eighteen. Proceed to patrol area.
Tamam, güzergah üstünde yeni ihbarımız da gelirse alırız onu da. Tamam. Bu tarafı açabiliriz. İki tarafı da açabiliriz. Kim eksik? Cenaze mi eksik? Çağırdık mı biz? Tamam, yüz on iki ambulanslar hastaneye doğru gidiyor. Cenaze de geldi. Tamam, jandarma abileri yollayalım. Gidebilirsiniz abi siz. Duvarları da toplayabiliriz. Tamam, trafiği de serbest bırakalım. Ne oldu? Burada bir aranma çıkmış herhalde de. Aa, ben gir çık yaptım ya, ondan herhalde kapılar kilitlendi sizin. Neyse, giriyor içeri. Sülo gel lan hadi. Paneli kapat abi, uçar o uçar. <laughs>
Citizens reporting a five oh three on Mirror Park Boulevard.
Tamam. Abi kovalamaca varmış da otobanda değil ki. Yakınız aslında, keseriz önünü, alır mı? Bize doğru gelirse giderim. Yoksa iptal ederim. Yok abi, o şehir içine doğru gidiyor.
Attention all units, suspect heading southbound on Mirror Park Boulevard.
Kod for.
Attention all units, code four, no additional officers needed.
Heh, bak jandarma trafik önümde. Hadi ben de şöyle eşlik edeyim ona.
Neyse ben sağdan kaçıyorum abi. Hadi Allah'a emanet. Dayı burada bir neonlu meonlu cafcaflı bir şeyler var ama. Neymiş böyle ya? Ne oluyor lan, kamyon mu çaldınız oğlum, ne onun alarmları ötmeye başladı. Bak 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 bak. Bu ne yapıyor, bir gaz. Aha gitti vurdu adama. Oğlum kamyonu bırak, bunda bir şey var. Çek lan sen. Birden bir sıktı gazladı gitti vurdu adamı bıraktı. Bak ani fren de yapıyor, çarptıracak. Çek sağlı, çek bakayım sağlı. Oğlum niye tenha tenha yollara gidiyorsun? Silah çıkartacak bu. Bağırttırma, ne bağırttırıyorsun adamı? Aç şunu, ön projektörleri de vallahi şişleniriz mişleniriz şimdi ben. Sakat biliyor musun? Saatte olmuş on iki. Sülo gel ağır ağır bakayım. Beyefendi iyi, iyi akşamlar. Crash vermeseydin iyiydi beyefendi. Yapacağın işe senin mi? Tüh be. Bu sefer başaramadık. Yedirdi gene crash'ı, oyundan attı ama o adam da kesin bir şey çıkacak. Gitti öndekine vurdu. Alkol man- bağlayacaktık biz o arabayı da. Ucuz yırttı gene. Hep bu eventler, çevre olaylar filan onlar şey yapıyor, oyunu patlatıyor. Da mecbur, ben mecbur tutuyorum çeşitlilik olsun diye. Yani temiz oyun <laughs> kuracaklar iyi baksınlar. Uğraşmak istemiyorsanız o event tarzı şeyler çünkü çok böyle oyunun patlamasına sebep oluyor. Neyse temiz oyun kurulum gelecek zaten. Bilmiyorum o zaman kurar mıyım, event kurmaz mıyım? Geç geç abla geç, şöyle bir gelmişken petrole de bir selam vereyim de. Burada çok sakıncalı elemanlar çıkıyor bazen. Bakalım belki birini yakalarız. Ne var ne yok. Buralar da sakin. Ortalık boş ya. Ne oluyor lan, bu mavi ışık nereden geliyor gene? He, şu yılbaşı eklentilerinden mi? Aynen. Ne yapalım? Şuradan devam. Bak kamyona bak. Kamyon soldan kapatmış gidiyor. Dur ileride şöyle cancanlı cafcaflı bir şey gördüm. Dur bakalım bir ekmek çıkar belki bize ya. Kaçma kaçma hemen, bak nereye gidiyorsun? Hemen nereye gidiyorsun? Nasıl anladı hemen ona gittiğimi? Gel bakalım ya, pembiş pembiş ne onlar? Cafcaflı bir şeye benziyorsun sen ya. Oğlum şöyle ani durmayın la. Burada durma, burada durma. Keyerler bizi burada, gel. Hayda abla çıktı ya. Abla gel şöyle alayım seni ya. Oğlum toplantı mı var lan? Bir tane de Civic geldi arkadan.
Aha.
Citizens report a robbery at, uh, Vinewood twenty-four seven Market.
Oğlum yarış var bir yerde, bana söylemiyorsunuz bak. Aha abla vardı lan burada daha demin.
Respond code three.
Nereye gitti? Sürücü değiştirdiler. Vay üçkağıtçılar. Arkamı dönmemle sürücü değiştirmeleri bir oldu. Kesin o ablada ehliyet yoktu. Sen çekiyor musun abi sağ? Ne yapıyorsun? Sinyali verdin sağ tarafa da anlamadım. Bak burada da kassız biri var. Fışkırıyorlar ya. Gel şöyle gel. Oğlum abla nereye gitti lan? Daha demin burada abla vardı. Bağırttır motoru, bağırttır, dur ben bağırttıracağım şimdi. Ver evraklarını. Ne bu arabam pembe, kaputun mavi. İşli mi bu ruhsata? Ne onun da var? Emanuel. Emanuel. Abla vardı daha demin. Nereye gitti o? Araç bunun üstüne kayıtlı çıktı lan. Ruhsatta ne yazıyor rengi arabanın? Hot pink. Tamam, pembeyi işletmişsin, kaputunu niye işletmedin abisi? Mavi. Gel. Gel üfüttüreceğim sana, gel.
Wow!
Aha. Bizim burada bir taraflarımız donuyor, adam terlik şortla dolaşıyor ya. Üfle lan şuna. Kaçma bir yere, kaçma. Ya oğlum şu silahı niye çıkartıyorsun? Ya senin ben yapacağın işe. Yattı değil mi hemen? Ya kendin kaşınıyorsun. Allah Allah. Gider ayak bana iş çıkartıyorsunuz ya.
Ambulance, assistance required in, uh, Palomino Highlands.
Ben bir ceza yazıp yollayacağım. Alkolü de üfürmedi. Buraya gene yönlendirme yapacağız mecbur. Geç ön projektörleri de aç. Şurada bir tane şunun silahını ver bakayım. Gel abi gel. Gel şu silah sorgusu yapalım şurada. Herkesten silah fışkırıyor ya. Bana mı vereceğim? Ver hadi ver, gene yedik mermiyi.
I know what you need. We got you!
Eyvallah abicim, sağ olasın. Kayıtlı değil, bilinmiyor.
I'm here. Gonna be okay.
Şuraya jandarma gelsin bir tane de.
Assistance required on, um, Sustancia Road.
Aracından bir şey çıkar mı?
Copy that, dispatch. Animals on the loose.
Aracı da bir arayalım. Döner bıçağı, döner bıçağı, balta. Bu ne lan? Dönerci mi açtınız oğlum? Bu ne lan? Aracı çek.
Flatbed, assistance required in Palomino Highlands.
Üstünden bir şey çıkar mı?
Why'd we even show up?
Bakalım üstünü de bir yoklayalım. Metamfetamin bir de uyuşturucu çıktı üstünden. Güzel. Lan ne yapıyorsun? Tamam, cenazeyi de çağır.
Assistance required in Palomino Highlands.
Dur. Ağır ağır. Tamam, yolla o transiti. Tamam. Komutanım. Vuruldum gene. Ne go go? Gideyim mi ben? İyi tamam. Sen de cenaze geliyor. Gel gel komutan go go dedi. Hadi komutan, dona kadar ıslandım ben, kaçıyorum. Eyvallah. Yürü yürü, gene sabahın dördü oldu. Kaldık bu otoyollarda. Yiyip yiyip duruyoruz zaten mermileri. Üçüncü de öleceğiz. Ya mübarek sen ne yapıyorsun ya? Öndeki çalıntı, bu da scooter. Sen otoyola zaten bununla çıkamazsın. Bak bak bir de sol şeride kapatıyor gidiyor. Lan yağmur yağıyor, kaskın yok, bir şeyin yok. Sen ne yapıyorsun? Ayarsız. Ee, tak şimdi tak. Nereden çıkarttın onu? Sanki ceza yemeyeceğim. Bu ne? Maymun mu? Maymunu çevireceğim ben şimdi seni. Ver bakayım bir kimlik, ehliyet, ruhsat, ver evraklarını. Süleyman mı verdin? Oğlum sen bu araçla zaten trafiğe çıkaman. Alkol var mı? Turp gibisin, alkolün yok diyor da. Bence var. Deli misin lan bu havada yağmurla skuterla çıkmışsın otobana? Çıkmadı lan alkolü. Neyse giderek çekiciyle uğraşmayayım. Cezayı yazayım yollayayım. Kastan. Kastan yazdık da. Motorun otoyola çıkış maddesi olmayabilir burada, eklememiş olabilirim. Neyse şerit cezası yazdım sana, tamam mı? Şerit cezası yazdım. Evrakların tam bana bak, onu muayene sigorta var. Tak kaskını da yürü git lan. İlk çıkıştan çıkıyorsun. Al şu ceza makbuzunu. Tamam mı? İlk çıkıştan çık. Yakarım çıranı. Sabah oldu be. Evet Sülo, bugünkü mesaiyi de ezdik, sabah ettik valla.
We have on uh, Palomino Freeway.
Aranan adam bana ne?
Suspect is on foot.
Show me. ten seven.
Copy that. One Sam eighteen.
Ben kapattım abi telsizi. Tamam ben gidiyorum. Arabayı teslim edelim. Bugünlük bu kadar yeter. O zaman bu bölümde böyle bitirelim. Fikir ve önerilerinizi mutlaka yorumda belirtin. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı da unutmayın. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
This is V Z Music.